Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugünkü videomun konusu e, led ampul olacak. Daha önce led ampul videosu çekmiştim. E, Toyota aracımıza led ampul bağladık. Nasıl görüntü olduğunu görmüştürsünüz eğer videomu izlediyseniz. İzlemediyseniz de kanalımda, videomda izleyebilirsiniz. E, şu anki led ampulümün farkı odak çizgisi olması. Normal led'e göre daha iyi gösteriyor ve odak çizgisi olduğu için karşıdakinin gözünü almıyor. E, şöyle size göstereyim. Stark marka Hypervision diye geçiyor. Ee, bunun e, diğerlerine göre farkı odak çizgisi olması. Odak çizgisi olduğu zaman e, normalde yeni üst segment araçlarda mercekli far kullanılıyor. Mercekli farlar odak çizgisi şeklinde gösterdiği için daha iyi bir görüntü alıyor ve karşıdakinin gözünü almıyor. O yüzden e, araştırdım. En iyi görüntü ve fiyat performans ürünü bu olduğu için bunu tercih ettim. Şimdi videomu izlerseniz devamında gündüz ve gece çekim olarak odak çizgili led ile normal led'in farkını size göstereceğim. Zaten kanalımda Toyota'ya taktığım led ampulün nasıl takıldığını gösterdim. Nasıl montajını yaptığımı anlattım. Oradan bakıp da izleyebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde bir fark yok. Tekrar aynı videoyu çekmek istemedim. Videonun devamını izlerseniz gündüz ve gece çekimini göreceksiniz. Tekrar görüşmek üzere.
Videomun devamını çekiyorum arkadaşlar. İki aracı yan yana getirip sadece kısa farları yaktım. Şöyle duvara karşıya doğru geçeyim. Daha iyi anlatayım size. Şimdi soldaki Clio'da H yedi, sağdaki Corolla'da H B üç led xenonlar var. Clio'dakinde odak çizgisi var. Ee, Corolla'dakinde yok. Bu kullanılan led ile alakalı. Ee, bu farkı size göstermek için zaten bu videoyu çekiyorum. Odak çizgili ledlerde daha keskin ve daha güzel bir e, ışık performansı var. Normalde şu an çoğu arabada artık yeni model üst segmentlerde e, mercek kullanıyorlar. Tabi alt segmentlerde mercek yok. Mercek olmadığı için fardaki led yayılıyor. Sağda Corolla'da da mercek yok. Clio'da da yok. Ama kullandığım led ile alakalı bir özellik var. Bu da odakla alakalı. İkisindeki farkı gösteriyorum size. Clio'dakinde odak çizgisi var. Corolla'dakinde yok. L E D'deki ikisinde wattları aynı. yetmiş iki watt sekiz bin ansi lümen. Beyaz altı bin beş yüz Kelvin. İkisinde parlaklığından memnunum. Ama uzak mesafeyi gösterdiği zaman Clio'da odak çizgisi olduğu için çizgi şeklinde gösteriyor ve karşıdaki insanın gözünü almıyor. Malum karşıdakiler bayağı selektör yapıyor Corolla ile gittiğim zaman. O yüzden Corolla'nın farını biraz aşağı doğru ayarladım. Farkındaysanız biraz daha aşağıda duruyor. Ayarlarla onu aşağı getirdim insanların gözünü almasın diye. Ama bunu öğrendikten sonra odak çizgili led aldım. Ee, Corolla'daki led iki bin on dört iki bin on beş gibi taktım. Yani beş altı yıldır yanıyor, hiç sıkıntısız. Bu odak çizgili led'i sonradan fark ettim ve araştırdım, buldum. Tavsiye ederim. Bir de akşam videosu çekeceğim size. Onu daha net görürsünüz. Tekrar görüşmek üzere.
Videomu bir de gece çekiyorum. Ee, sabahki videomda araçları hiçbir şekilde yerinden oynatmadım. Aynı şekilde duruyorlar. Şu an parklar yanıyor. Beraber hemen kısaları yakalım. Farkı beraber görelim. Evet, şimdi Corolla'nın ışıklarını açtık. Hemen Clio'da açalım. Corolla'da odak çizgisi yok. Clio'da odak çizgili led kullandım. Evet, zaten fark ettiriyor. Ben yine ikisinin arasına geçeyim şöyle. Daha güzel anlatayım size. Evet, şunu da kapatalım. Evet, odak çizgili ve normal düz led. Kamera odaklaması biraz kötü oluyor ışık vurduğu için. Kusura bakmayın. Evet, şöyle daha iyi anlaşılır galiba. Odak çizgili ledler karşıdakinin gözünü almıyor ve yayılmıyor. Farkındaysanız duvarda çizgi şeklinde gözüküyor. Şu an araçlar sekiz dokuz metre ya da on metre diyeyim en fazla. Duvara yakınlar. Tabi uzakta daha çok yayılıyor bu. Odak çizgili ledin farkı bu şekilde arkadaşlar. Normal led, ucuz ledlerin performansı sağdaki gibi. Soldaki led biraz maliyeti yüksek ama hem daha iyi görüş açısı sağlıyor hem de karşındakinin gözünü almıyor. İkisi de karşınızda gördüğünüz gibi. Ben şu an sadece kısaları taktım Clio'da, o yüzden uzunları yakamıyorum. Onu da yakın bir zamanda değişeceğim inşallah. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.